Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli abilerim, Ramazan-ı Şerif ayında iki tane cumartesi günümüz kaldı. Bugünü de idrak edince bir cumartesi dersimiz daha kalacak. Ramazan ayı içerisinde yapacağımız kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. Ehli Sünnetin Nazarı İtikadın Ölçüsüdür kitabı, İsmail Çetin hocamın kaleme almış olduğu kitap. Uzun bir konu okuyorduk birkaç aydır. O konuları tamamladık. Şimdi kitapta tekrar konu sırasına göre devam edeceğiz. Bugün asrın hilesinden kurtuluş konusunu işleyeceğiz. Asrın hilesinden kurtuluş Asr suresi ile bağlantılı, Asr suresinin tahlil edildiği bir konu olacak. Asr suresini okuyoruz. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bis sabr. Andolsun asra ki muhakkak insanlar kat'î bir ziyandadır. Ancak iman edenlerle güzel güzel amellerde bulunanlar, bir de birbirine hakkı tavsiye, sabrı tavsiye edenler böyle değil. Onlar ziyandan müstesnadırlar. Bu sure-i celilede asırdan maksat saadet zamanıdır yahut sürekli zamandır veya ikindi namazı ya da ikindi namazı vaktidir. Dikkat edersek ziyan üç kısımda mütalaa edilebilir. Ya iman sermayesini tamamen kaybetmek ki tam zarardır, ya iman sermayesini kaybetmeden salih amel işlememek veya imanı ile salih ameli işleyip hakkı ve sabrı tavsiye etmemek. Şu halde imandan sonra hem itikadi meseleleri, farzları ifa için gerekli bilgileri, günahları terk etme yollarını, hakkı ve sabrı tavsiye etmeyi öğrenip öğreten ve hem de gereğince bunlarla amel eden tamamen zarardan kurtulmuş olur. Burada ayeti kerimenin içerisinde istisna edilen gruplar neydi? Bir, iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler. Bu üç sınıf haricindekiler ziyandadır, zarardadır buyuruyor Allah-u Teala Hazretleri Asr suresinde. İsmail Çetin Hocam diyor ki insan ya hiç iman etmemiştir, ya iman etmiştir, salih ameli yoktur, ya hem iman etmiştir, salih ameli vardır ama hakkı ve sabrı tavsiye etmiyordur. Dolayısıyla bir kimse bu üçünü birden yaparsa eğer, iman ettikten sonra, salih amellerini işledikten sonra hakkı ve sabrı tavsiye ettiği takdirde bu kişi ayette zikredilen insanların zararda olduğu sınıftan kurtulmuş olacaktır.
Bundan dolayı salih amel imanın çok mühim bir parçasıdır. İman edenler, salih amel işleyenler. Kişinin imanı amellerinde tezahür etmesi, gözükmesi lazım. Yani iman nuru kişiyi sabah namazına uyandırması lazım. İmanın nuru kişiye oruç tutturması lazım. İmanın nuru kişiyi faizden koruması lazım, tenezzül ettirmemesi lazım. Ve bununla birlikte de hakka muhalif bir şey gördüğü zaman hakkı tavsiye etmesi lazım. Sabretmeyen, sabırsız kişiyi gördüğünde ona da ne yapması lazım? Sabrı tavsiye etmesi lazım. Sabırla alakalı en mühim zikrettiğimiz hadis-i şeriflerden bir tanesi malumunuz olduğu üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabir başında yakasını paçasını yırtarak, dövünerek ağlayan, yeni defnedilmiş bir çocuk mezarı başında ağlayan bir kadın görünce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadına dedi ki ittekillâhe vasbiri. Allah'tan kork ve sabret. Yani uzaktan bakıldığında söylenerek, ağıtlar yakarak ve yakasını paçasını parçalayıp dövünerek üzüntüsünü veya kederini, yasını belli eden kişi sabredenler sınıfında değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yüzden Allah'tan kork ve sabret buyurdu. Kadının verdiği cevap, hadis-i şerif rivayetinden öğrendiğimiz, sen benim başıma neyin geldiğini biliyor musun? İşte çocuğunu yeni toprağa defnetmiş ya. Sen benim başıma neyin geldiğini biliyor musun? Böyle konuşuyorsun diyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çıkıştı ve Peygamberimizin hiç cevap vermeden devam ettiği, daha sonra kadına bu konuşan kişinin Allah Resulü olduğu haber verilince kadının üzüntüsünün iki kat arttığı, Resulullah'a da yaptığı saygısızlıktan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip halini arz edince rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o dönemde kadına hakkı, sabrı tavsiye ettiğinde, takvayı ve sabrı tavsiye ettiği dönemde kendi oğlunu da henüz yeni defnetmişken bunu söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kadın gelip deyince ya Resulallah işte ben sizin kim olduğunuzu tam anlayamadım, bilemedim vesaire özür beyan edince Peygamberimiz buyurur ki innema sabru inde sadmetil ula. Sabır ilk toslama anındadır. Yani bela ve musibetle ilk yüz yüze geldiğinde kişinin gösterdiği tavır sabırdır. Sonrasındaki sabır değil tahammüldür. Bunun örneği trafik kazası yaptığında kişinin arabadan indiğinde ilk verdiği tepki sabırlı mı değil mi onu gösteriyor. Arabadan indi, ağzına geleni saydı, arabaları tekmeledi, adama hakaret etti, dövmeye kalktı, küfürleştiler, kovalaştılar, birbirlerine zarar verdiler. Ondan sonra herkesin sinirleri sakinleştikten sonra Kişinin ne yapalım ya, cana gel cana mala gelsin, sabretmek lazım demesi artık sabır o değil. Artık tahammül başladı. Neden? Artık yapacak bir şey yok. Sabretmeyip ne yapacak kişi? Kişinin burada yapması gereken arabadan ilk indiğinde verdiği tepki, ilk toslama anında, ilk anda verdiği tepki eğer ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun veyahut da Allahümme ecurni fi musibeti hâzâ ve ahlifni hayran minha. Ya Rabbi bu musibet karşılığında bana mükafat ver. Beni mükafatlandır ve bu musibetin daha hayırlısıyla yerine karşılık olarak bana ver. Yani şu an bir mal kaybetmiş kişi bu duayı okuduğunda kaybettiğinden daha hayırlısını Allah'tan istiyor. Bir kayıp, bir telef olduğunda. Böyle tepkiler verdi. Ondan sonra indi arabadan, geçmiş olsun kardeşim, var mı bir sıkıntı? Problem yok, Allah'ın izniyle hallederiz vesaire gibi. O an durumu kurtaran, bela ve musibetin Allah'tan geldiğini bilen ve insanın başına iyilikten ne gelirse o Allah'tandır. Kötülükten ne gelirse o da kendi nefsinin şerrindendir. Bunu bilen kişi hemen öz muhasebe yapıp Subhanallah, nerede acaba bir hatamız oldu veya nerede bir sıkıntımız oldu, bu kazanın ve bu musibetin hikmeti nedir diye düşünerek arabadan inen, öfkelenmeyen, bağırmayan kişi o ilk toslama anındaki imtihanı kazanmış ve sabredenler sınıfında olmuştur. Şimdi böyle bir ortamda sabretmeyen kişi gördüğümüzde hemen orada وَتَوَاسَوْ بِالصَّبْرِ makamında olup da kişiye demek lazım ki sabredelim kardeşim. Beladır, musibettir. Sabredemeyen, ağzına geleni söyleyen, öfkelenen kişiye orada ne yapmak lazım? Sabrı tavsiye etmek lazım. Eğer ağzı bozuksa da hakkı tavsiye etmek lazım. Küfür etmemek lazım diyerek ona hakkı ve sabrı tavsiye etmek gerekiyor. Allah Teala Hazretleri bu konuda bizleri muvaffak eylesin. Kitapta şöyle bir bilgi var. Diyor ki İnsanoğlunun başına gelen bela ve musibet. Bela ve musibet dediğimiz şey iki çeşit oluyor. Bir, kişiye ceza olarak gelmiş. Allah'ın bir cezası olarak gelmiş. Yani Allahu Teala Hazretleri ona bela vermiş. Bir de musibet dediğimiz hadise imtihan için gelen hadise. Bu ikisi arasındaki fark nasıl ayrılır? Benim başıma gelen bana bir bela mıdır? Yoksa Allah Teala beni imtihan mı ediyor? Bunu nasıl anlarız? Diyor ki bunun göstergesi şudur. Eğer ki kişinin başına gelen bela ve musibet anında sabrediyor, Allah'ı hatırlıyor ve Allah'a yaklaşıyorsa o kişi imtihan ediliyor. Ama eğer ki sayıyor, sövüyor, hakaret ediyor, kötü konuşuyorsa o kişiye Allah-u Teala Hazretleri bir bela vermiş. Yaptığının karşılığında bir belasını bulmuştur. Bundan dolayı bu problem anında, kriz anında ağzımızdan çıkanlar bizim nasıl bir durumda olduğumuzu gösteriyor. Allah-u Teala Hazretleri sebat, istikrar, istikamet nasip eylesin.
Evet, asırların bazısı bazısından üstündür. Asr-ı saadet her asırdan üstündür. O asırdaki en üstün insan, insanlara insan mertebesini gösteren ve ilahi emirleri, vahiy Rabbani'yi bildiren o büyük insan zamanıysa zamanların en üstünü, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanı. Vahiy Rabbani'yi tahrif ve tağyir ve dinini değiştirenlere o büyük insan geçmiş peygamberlerin tebliğini bildirip milleti tevhidde vahdet eder, onun yolundan gitmeyenler ticaret hanelerinde ziyan ettiler ve helak oldular. Nasıl ziyan etmesin ki? Vahiy ilahiye hitap mahalli olan ezel ve ebedi birleştiren o büyük aynanın yolunda gitmeyenler. Asra and içmekten hikmet, hayır ve şerri zamana izafe edenleri reddetmektir. Hayır ve şerri zamana izafe edenleri reddetmektir. Zamana hayır ve şerri izafe ve isnad edenler görmediğimiz bir şeye inanmıyoruz iddiasındadırlar. Firavun zamanından şimdiye kadar cereyan eden fikir budur. Halbuki bu iddiada bulunan görmediği pek çok şeylere de inanmıştır. Mesela mıknatıs ve itiş çekiş kanunlarına inanmış, lakin demirin demiri çektiğinden başka bir şey görmemişlerdir. Çekici olan şey nedir, nasıldır görmemişlerdir. Atom içindeki elektron, proton ve nötronun zatını görmemişlerdir. Fakat eserlerini görmüşlerdir. Vaka bunların amelleri, fen ve sanatları onların cevaplarını veriyor ve lisanı hal ile diyorlar ki bizleri görmeden bizlere inanırsınız da neden bizleri yaratan Rabbimize inanmıyorsunuz? Kur'an bize bildiriyor. Estaizu billah. Ya Musa len nu'mine leke hatta narallaha cehra. Yahudiler dediler ki ya Musa, biz Allah'ı alenen ve aşikar görünceye kadar sana katiyen iman etmeyiz. İşte o gündeki iddialarına şimdi de devam ediyorlar. Bu gibi davalar kibir ve cehaletten başka bir şey değildir. İşte dünyada ve ahirette en büyük zarar ve helak amentüyü bilmemek, yani iman etmemektir. Bu surette en büyük azap marifetullah'tan uzak kalmaktır. Yani amentüyü inkar eden bir kişi Allah'a, peygamberlerine, meleklerine, bu imanın esaslarına ve şartlarına inanmayan bir kimsenin yarın ahirette göreceği azabı belki insanlar düşünüyorlar ama o kişi için en büyük azap marifetullah'tan uzak kalmaktır. Yani Allah'ı bilmekten uzak kalmak cehenneme girmekten daha büyük bir azaptır. Allah çok zahir, açık olduğundan görülmüyor ama bütün kainat onu gösteriyor ve bütün eserleri ona iman ediyor. Çünkü onun eseri olmayan yoktur.
Gafille müminin idrak farkına misal. Gafille mümin, inananla inanmayan, gafil olanın idrak yani bir şeyi anlama bakımından misal. Küçük bir balık büyük bir balığa sordu. Dünyada su var diyorlar. Acaba su dedikleri nerededir, nasıldır? Bana gösterir misin? Büyük dedi ki Allah Allah, bana susuz bir yer göster ki ben sana suyu gösterip isabet edeyim, ispat edeyim. Dolayısıyla balık nasıl ki suyun içerisinde suyu soruyorsa, bu kadar Allah'ın ayetleri, Allah'ın varlığına ve birliğine delalet eden alametler varken bir kimsenin Allah'ın varlığıyla alakalı sorular sorması veya bunda şüphe duyması aynı balığın misali gibidir. Zaman ve zaman içinde bulunan hep ona delildir ve onun mülküdür. Ayeti kerimede yoksa siz de ey Müslümanlar daha önce Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinize bir takım sorular sormak mı istiyorsunuz? Kim ki imanını küfre değiştirirse şüphesiz o doğru yolu kaybetmiştir. Evet, hali hazırda birçok müminler de İsrailoğulları gibi aynı soruyu sormak cüretinde bulunurlar. Bu zafiyettir. Arabi olarak Kur'an'ın inceliklerini akıllıca düşünen elbette Cenab-ı Hakk'ın varlığına inanır. Çünkü Kur'an mucizedir ve Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır. Kur'an'ın nüzulünde kainatın aslı ve peygamberi Kur'an'ın birinci müfessiri o tek varlığa mutlak delildir. Kur'an'ı ve kainat efendisinin hadislerini gören ve iman etmeyenin meselesi o hamala benzer ki bir yük kitabı sırtına almış fakat ne düşünerek okumuş ne de bir kimseye isnat etmiş, sadece yüküm kitaptır deyip durmuş. Dolayısıyla buraya kadar okuduğumuz meselede farkındaysanız geçen hafta konuşmuş olduğumuz bir konuya kısmen bir delalet var. O da daha önce Musa'ya sorulduğu gibi peygamberinize bir takım sorular sormak mı istiyorsunuz diye ayet-i kerime var. Şu an farkındaysanız ben bu konuda çok fazla rahatsız oluyorum. Siz de muhtemelen bu rahatsızlığı yaşıyorsunuz. O da nasıl ki firmalar seneden seneye ürünlerini ve modellerini değiştiriyorlar. Aynı şekilde Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde İslami camia konuştuğu konuları, tartıştığı konuları ve canlı yayında sorulan soruları güncelleyip değiştiriyorlar. Hep farklı sorular sormaya veya sordurmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla burada da ne oluyor? Din ile alay etmeye başlıyor kişi. Canlı yayınlarda sorulan sorular şu an toplumda çok ciddi derecede mizah konusu olmuştur. Hala toplum yıllardır şekersiz sakızın orucu bozup bozmadığını konuşuyor. Bu mesele artık karara bağlanmış, bu mesele artık tamamlanmıştır. Dolayısıyla sigaranın orucu bozup bozmadığı konusunu kişi tekrar tekrar soruyor ya da farklı farklı şekillerde soruyor. Bunun sebebi yeni bir şeyler konuşmak, yeni bir şeyler icat etmeye çalışmak, din ile alay etmek gibi bir durum oluyor. Ve bu konuda muhatap olan hoca efendilerin bu konuda vakar gösterip bu sorulara muhatap olmaması gerekir. Yani kişi alenen alay ederek bir soru soruyorsa, hafife alarak bir soru soruyorsa bu din adamı sıfatında olan, hoca sıfatında olan kişinin o soruya cevap bile vermemesi gerekir. Çünkü muhatap alay etmek maksadıyla soruyor. Şimdi Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde biz Müslümanlara şunu öğütlüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim inanarak ve sevabını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahlarını Allah-u Teala af mağfiret eder. Ben her Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde bu hadis-i şerifi tabii ki anlatacağım. Ben bunu güncelleyemem. Ben bunu değiştiremem. Her Ramazan-ı Şerif ayı geldiğinde Müslümanlara biz bunu ne yapmamız lazım? Tavsiye etmemiz lazım. Tekrar yenilenmemiz lazım. Tekrar imanımızı tazelememiz lazım. Fakat şu anki dönemde soru üretiyoruz. Yeni yeni sorular soruyoruz ve yeni sorular çıktıkça kişiler ne yapıyorlar? Din ile alay ediyorlar. Adam namaz kılmıyor, kutuplarda nasıl namaz kılınacağını soruyor. Adam oruç tutmuyor, 6 ay gece 6 ay gündüz olan yerde nasıl oruç tutulacak onu soruyor. Dolayısıyla bu kişi merak ettiği için değil. Bu kişi orada eğlence için bu soruyu soruyor. Ve bu da şu an sosyal medyada maalesef çok ciddi derecede artık İslam alimleri tarafından da reddediliyor ve deniyor ki bir kimse alay etmek için, hafife almak için bir soru soruyorsa din ile o karşısındaki hoca efendinin buna vakarını koruyarak cevap vermemesi lazım. Niye soruyorsun bu soruyu sen? Sen oruç tutuyor musun kardeşim? Yok. Peki kutuplardaki veya 6 ay gece 6 ay gündüz olan yerdeki oruç seninle alakadar ediyor. Niye böyle bir soruyu soruyorsun? Şekersiz sakız orucu bozuyor mu? Sen hiç hayatında sakız çiğnedin mi? Yok. Niye böyle bir soru soruyorsun? İşte insülin iğnesi orucu bozar mı bozmaz mı? Sen insülin iğnesi oluyor musun? Yok. Evinde böyle bir hasta var mı? Yok. Niye böyle bir soru soruyorsun? Dolayısıyla buradaki mesele, geçen gün bir sohbette babam söylemişti. Diyor ki şu an Müslümanlar Ramazan-ı Şerif ayında en çok dinledikleri şey doktor dedi ki oruç tutma. Ben oruç tutmuyorum diyor hocam. Doktor oruç tutma dedi. Ya mübarek, doktor sana oruç tutma dedi, oruç tutmuyorsun. Tamam, amenna. Bunun fetvası var. Fidyesini verebilirsin. Eğer ki iyileşeceksen, eğer iyileştiğinde kaza edeceksin. Fidyeyle kurtulamazsın. Şimdi Allahu Teala Hazretleri sana namaz kıl diyor.
Doktorun oruç tutma sözünü dinlediğin gibi, ona sen sarıldığın gibi Allah Azze ve Celle'nin namaz kıl sözüne niye sarılmıyorsun? Zekat ver sözüne niye sarılmıyorsun? Dolayısıyla buradaki meselede Müslümanlarımız maalesef dinden uzaklaşırken bir yandan da din ile yine çok yakınlar. Hangi konuda? Alay etme konusunda, hafife alma konusunda, şu an insanların kendi arasında şaka ve mizah konusunda bunu devam ettiriyorlar. Bu konuda çok fazla soru sormak, çok fazla kurcaştırmak, çok fazla bir şeyler araştırmak pek tavsiye edilen bir şey değildir. Çünkü geçmiş ümmetler çok fazla soru sordukları için helak olan ümmetler vardır. Çok fazla soru sormaları sebebiyle. Ben daha önce ifade etmiştim, burada yine ifade ediyorum. Amenna ve saddakna makamı şu an Müslümanların en çok ihtiyacı olan bir makamdır. Yani her şeyi sorgulamak, her şeyi incine bincine yapmak, amel edecek bir kimse için bu mümkündür. Ama inkar etmek niyetiyle soruyor insanlar. Amel etmek niyetiyle değil. Bundan dolayı bize şu an ne lazım? Amenna ve saddakna. İnandık ve tasdik ettik. Allah'ın izniyle de hayata geçiriyoruz diye amele dökecek veya iman edecek seviyede olmamız gerekmektedir. Eğer ki kişi bu şekilde hareket etmezse, Kur'an-ı Kerim'in inceliklerini ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleriyle birlikte harmanlayarak hayatına geçirmezse o takdirde yüküm kitaptır diyen bir kişi durumuna gelmiştir. Sırtında kitaplar taşıyor ama içindekilerle alakalı hiçbir fikri yok. Akıl kainatın efendisine, Rabbine ve onun kitabına inanmak mecburiyetindedir. Göz ve benzerleri ve diğer duygular aklın aletleridir. Göz ve kulak ile Cenab-ı Hakk'ın zatını görmeyi ve sesini işitmeyi talep eden cahildir. Çünkü göz suyun içindeki bir tahtayı ya kırık görür, göze kuzey ve güney yarım küre arasındaki meridyen yan görülür. Aslında düzdür. Beyaz rakamlar siyah rakamlardan daha ziyade görülür. İster kuzey ister güney kutupta olsun. Böyledir. Demek ki zahiri duygular kafi değildir. Eğer akıl da olmasaydı biz bunların hakikatine nail olamazdık. Vukufiyet akıl ile mümkün oluyor. Akıl bize doğrusunu bildiriyor. Bu konuda Rabbimiz hepimizi muvaffak kılsın. Yani çıplak gözle gördüğümüz, somut bir şekilde elimizle tutabildiğimiz şeylere inanmak ve o şeyler peşinde gitmek kişiyi işin sonunda küfre götürmektedir. Kişi Resulullah'tan gelen haberlere, ayetlerden gelenlere, Allah dostlarından duyduklarına ne yapması lazım? İnandım, iman ettim demesi lazım. Kardeşim gördün mü? Görmedim. Bu konuda ben bir dua ile alakalı bir abimle şöyle bir diyalog yaşadık. Duanın okunuşuyla alakalı beraber istişare ediyoruz. Bir mesaj gönderdi bana. Mesaj da hocamdan geliyor mesaj.
Dedim ki bu duada eksikler var. Ben de o duayı tamamladım. Ondan sonra tamamladığım gibi tekrar abiye attım. Dedim ki abi bu duanın okunuşu bu şekilde. Sonra daha sonra hocamdan teyit almak için işte Aydın Kurban'la görüşeceğiz. Ben o teyidi alana kadar, o süre geçene kadar yaklaşık olarak 1,5-2 hafta geçti. Tekrar biz bir daha karşı karşıya geldik. Abi ne yaptın duayı? Dedi ki ben hala hocamdan geldiği gibi okuyorum duayı. Oradan bana öyle geldiyse ben bu duayı böyle okuyorum. Dolayısıyla bu amenna ve saddakna makamı dediğimiz hadise böyle bir durumdur. İnandık, iman ettik, tasdik ettik. Peki ya araştırma vesaire, inandık, iman ettik. Bitti bizim için. Bu konuda Allah-u Teala Hazretleri bizi kesinlikle ve kesinlikle muvaffak kılsın. Ben bununla alakalı bir hadis profesörünün bir cümlesini burada aktarıp bu konuyu kapatmak istiyorum. Bir hadis profesörü şöyle bir şey söylemişti. Diyor ki biz bir ayet okunduğunda veya bir hadis-i şerif okunduğunda yanımızda bu ayetin manasını, tefsirini, sebebi nüzulünü yani iniş sebebini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hangi ortamda söylediğini, ravilerini, hadis-i şeriflerin senetlerini ve diğer bütün detayları, bununla alakalı çıkan hükümleri, ahkamı, usulü hadisle alakalı bilgileri biliyoruz. Ayetler okunduğu zaman bunların hepsini biliyoruz. Lakin ayetleri bütün detayına kadar biliyoruz. Bütün her şeyiyle detayına kadar biliyoruz. Lakin ezana 10 dakika kala camiye gelip dizlerini kırıp ezanı bekleyen, az sonra namaza kalktığında namazı sahih olacak kadar dahi Fatiha okumayı bilmeyen, kırık dökük Fatiha okuyabilen hacı amcanın kalbinde var olan iman ve namaz sevgisi, amel sevgisi, iştahı bizde yok. Adamın, hacı amcanın Fatiha oku desen Fatihası kırık dökük, tam telaffuz edemiyor. Ama namaza 10 dakika kala camiye geliyor, dizlerini kılıyor, Allah'ın huzurunda namazı bekliyor. Ondaki amel, namaz aşkı, ondaki bu teslimiyet bizde yok ama çok iyi biliyoruz. Ayetleri, hadisleri tersten düzden biliyoruz. Sebebi nüzulleriyle, fıkıh ahkamıyla, her şeyiyle biliyoruz ama amenna ve saddakna makamımız yok. Bir namaz söylüyorsun, diyorsun ki şu namaz kılındığı zaman şöyle bir fazileti varmış, hemen sorguluyor. Nerede yazıyor bu? Kılacağından dolayı değil, inkar etmek için soruyor. Her duyduğunu Yapmak üzere olan bir kimsenin araştırıp tas tamam öğrenip hayata geçirmek için sorduğu sorular değil bu. Bu inkar etmek için fırsat kollayan adamın sorduğu sorular. Nerede okudun? Hangi kitapta yazıyor? Kim demiş bunu? Hadis-i şerifi kim rivayet etmiş? Ne olmuş? Bu tarz yaklaşım şöyle değil. Ya subhanallah, ben bu ameli ilk defa duyuyorum. Bu namazı ben ilk defa duyuyorum. Allah Allah, beraber araştırın. Hangi kitapta gördün? Hangi Allah dostundan duydun bunu? Biz de bu namazı kılalım ya. Allah Allah, böyle bir şeyi ben ilk defa duyuyorum diyerek hevesle bu namazı kılmak ve insanlara tavsiye etmek niyetiyle bunu araştırmasını yapmıyor. İnkar etmek için bunu yapıyor. Dolayısıyla bu kişiler işin sonunda maalesef ibadetten uzak, sadece bilen ve kitap taşıyan insanlar haline geliyorlar. Allah-u Teala Hazretleri bizi en kısa zamanda amenna ve saddakna diyen ve iman ettikten sonra bu imanını salih amellerle süsleyen, salih amellerle süslediği imanıyla birlikte iman ve salih amel birleştikten sonra üçüncü makam hakkı ve sabrı tavsiye edenler makamına da ulaşıp insanlar zarardadır, ziyandadır ancak bu üç sınıf müstesna dediği Allah-u Teala'nın bu müstesna ettiği, istisna ettiği insanlardan Rabbimiz bizi eylesin inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.